İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeniliklerle karşınızdayız. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Burak Özçivit'in Azerbaycan'dan yaptığı en yeni paylaşımları sizler için video halinde topladık. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Yorumlarıyla ve abonelikleriyle bizlere çok destek olan arkadaşlarımıza minnettarız. İyi ki varsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.